Sağlık, ellerinize kollarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Siirt Adliyesi bilgiye erişme ve vefa duygusunu ön plana çıkaran bir çalışmaya imza attı. Cumhuriyet Başsavcılığı Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'nce iki bin on beş yılında şehit edilen Siirtli Cumhuriyet Savcısı Kiraz anısına "KİTAPLIKLAR UMUTLA DOLSUN" adı altında bir kitap bağış kampanyası düzenledi.
Merhaba arkadaşlar, merhabalar, merhabalar.
Müdürüm teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Müdürümüz de çok sağ olsun, destekleri oldu Sayın Valim.
Evet. Çok, çok güzel, çok güzel. Ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık. Bütün arkadaşlarımız emek.
Kitap bağış kampanyası münasebetiyle Siirt Adliyesi bahçesinde bir tören düzenlendi. Cumhuriyet Başsavcısı Tuvan Sarıca, asli görevlerinin yanı sıra çocuk ve gençler başta olmak üzere toplumun bilgiye ulaşması konusunda da çaba harcadıklarını ifade etti. Sarıca, kitap bağış kampanyasının önümüzdeki yıllarda da tekrarlanarak geleneksel hale getirilmesini amaçladıklarını belirtti.
KİTAPLIKLAR UMUTLA DOLSUN sloganı ile gerçekleştirilen kitap bağış kampanyasına, etkinliğimize sizlerle bir arada olmaktan onur ve memnuniyet duyduğumu ifade ediyor. Hepinize teşriflerinizden ötürü hoş geldiniz diyerek sizleri en, de, de, en kalbi duygularımla selamlıyorum. Siirt Cumhuriyet Başsavcılığı olarak bizler de asli görevlerimiz yanı sıra çocuklarımız ve gençlerimiz başta olmak üzere tüm halkımızın bilgiye en doğru kaynaklardan ulaşabilmesini amaçlıyor. Geleceğimizi emanet edeceğimiz çocuklarımızın en güncel ve nitelikli kaynaklarla gelişimlerine katkı sağlamayı görev addediyoruz. Şunu da çok iyi biliyoruz ki eğitim bir süreçtir, gayret göstermektir, yorulmaktır. Dünyanın neresinde olursa olsun bilgiye ulaşmaktır. Gelişmiş bir toplumun yegane koşulu kitaptır. Bugün burada otuz bir Mart iki bin on beş tarihinde İstanbul'da görevi başında şehit edilen Siirt doğumlu Cumhuriyet Savcımız Mehmet Selim Kiraz anısına KİTAPLIKLAR UMUTLA DOLSUN sloganıyla sanatta, fende, kısacası sosyal ve kültürel hayatın her alanında gelişmemize büyük bir katkı sağlayacağını inanıyoruz. Bu kampanyanın önümüzdeki yıllarda da geleneksel hale getirilerek Siirt ilimizdeki tüm kitaplıklar dolup her bir çocuğumuz kitaba kolaylıkla ulaşana kadar devam etmesini amaçlıyoruz. Gerçekleştirmiş olduğumuz bu kampanyada ve kitapların toplanmasında büyük bir emek sarf eden Siirt ikinci Ağır Ceza Mahkemesi Başkanımız Say-, Sayın Erdi Özmen'e ve Cumhuriyet Savcımız Yaşar Kuyucu'ya da ayrıca tüm kurum ve kuruluşlarımıza da hasreten teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerimizle sözlerime son verirken kitap bağış kampanyamızın tekrardan tüm Siirt ilimize ve tüm çocuklarımıza hayırlı, hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Beni dinleme nezaketinde gösterdiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum.
Vali ve Belediye Başkan Vekili Osman Hacıbektaşoğlu da törende bir konuşma yaptı. Hacıbektaşoğlu şöyle dedi.
Gerçekten Birçok programa katılıyoruz ama bu program çok anlamlı. Siirt'in yetiştirdiği, Siirt'in evladı Şehit Savcı Mehmet Selim Kiraz anısına düzenlenen KİTAPLIKLAR UMUTLA DOLSUN kitap kampanyasını kitap başlatmak üzere bir araya geldik. Gerçekten Şehit Savcı Mehmet Selim Kiraz için ve tüm Siirt için, tüm çocuklarımız için, tüm umutlarımız için çok anlamlı bir çalışma, çok güzel düşünülmüş bir çalışma. Onun için ben bu kampanyayı başlatan, başlatan başta Cumhuriyet Başsavcımız ve emek veren, Denetimli Serbestlik Müdürlüğü emek veren tüm hakim savcı, tüm kurumlarımız, tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii bizim her şey geleceğimiz için. Geleceğimiz çocuklarımız, gençlerimiz. Her şey onlar için. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu kampanyaya destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii bu az önce Sayın Başsavcımız kurumsallaşması, gelenekselleşmesini de ifade ettiler. İnşallah kurumsal, kurumsallaşır, gelenekselleşir ve her yıl yine e, rahmetli Mehmet Selim Savcı Mehmet Selim Kiraz anısına yine e, kütüphanelerimizde, kitaplıklarımızda inşallah eksilen kitapları yerine koyarız, yenilerini yerine koyarız, tamamlarız. Çocuklarımızın, gençlerimizin bütün e, Siirt'in istifadesine e, sunarız.
Törende bağışlanan kitapların sergilendiği standlar gezildi. yirmi beş bin kitap toplanan kampanyaya Siirt Belediyesi ve Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü de katkıda bulundu. Toplanan kitapların bir bölümü Siirt İl Merkezi'ndeki bazı okullara, diğer bölümü de ihtiyacı olan okullara dağıtılmak üzere Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim edilecek. Törene Adalet Komisyonu Başkanı Erhan Obut, Siirt İdare Mahkemesi Başkanı Mehmet Altay, Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Nizam Dilek, Siirt Barosu Başkanı Muhammed Alptekin, kamu kurum ve kuruluşların müdürleri, hakim ve savcılar, adliye personelleriyle bazı S T K yöneticileri katıldı.